Merhaba, bugün neredeyiz? Foça'dayız. Bütün testlerimizi yaptığımız her zamanki yerimizdeyiz. Bugün Vega 5.8'in içindeyiz. Vega 5.8'i müşterimize teslim etmeden önce biraz fazlaca donanım yaptığımız için bir suyu indirip görmek istedik. Eksiğimiz var mı, her şeyimiz çalışıyor mu diye. Vega 5.8'imizle beraber şu an eski Foça'da hem seyir yapıyoruz hem aksesuarlarımızı deniyoruz. Vega 5.8 Northstar'ın Vega ailesinin en büyük üyelerinden biri. Sport Ribs serisinin ikinci büyük modeli. 5.40'dan sonra geliyor 5.80. Bir üstü var şu an için, o da 6.40. 5.80 iç hacim itibariyle çok geniş, yeterli, balıkta kullanabileceğimiz, yine servis botu olarak kullanabileceğimiz, keza bu botumuz müşterimiz hem teknesinin yanında servis botu hem de balıkta kullanmak için dizayn etti. Bu modelimizin tam boyu 5.80, eni 2.15, ağırlığı 716 kilo, 116 litrelik yakıt deposuna sahip. Yine üzerinde birçok standart haline gelen müşterilerimizin istediği donanımlar var. Nedir bunlar? Yine üstüne T-top'unu koyduk. Komple tiklerini kapladık. Yine sanal çapa braketimizi koyduk. Sanal çapamızı koyduk. T-top'un altında, önünde aydınlatmalarımızı koyduk. Canlı livarımız var. Müşterimiz ekstradan bir de tuna tübe palamut için livar istedi. Onu da bir sistemle bu bota uyguladık. Ses sistemimiz var. Yani Vega serisinde genelde bu aksesuarlar isteniyor. Bunların montajlarını yapıyoruz. Bu şekilde hazırladık. Yolda gelirken seyir yaptık. Şu an 36-37 knot'ı gördük. Suzuki'nin 140 beygiriyle. Performansı yerindeydi, yeterliydi. Bu bottan beklentimiz de bu hızlar zaten. Daha üstüne tahmin ediyorum belki 1-2 knot daha çıkar ya da çıkmaz. Şimdi hep beraber aksesuarlarımızı inceleyelim. Vega 5.8'in burun kısmındayız. Burada bizi Haswing'in 24 volt 72 inç sanal çapası bekliyor. Hemen yanında da ayak basmamız. Biz bu botumuzda hem ayak basmayı kullandık hem sanal çapa braketimizi kullandık. Sebebi de aynı zamanda müşterimiz teknesinin yanında tender olarak kullanacağı için rahat inip binmesi için ayak basmamızı monte ettik. Yan hemen sancağına da Haswing'in sanal çapasını koyduk. Şu an şeydeyiz, çapa modundayız. Yaklaşık 1,5 saattir de çapa modunda duruyoruz. 72 inç kullandık bu botta. Bu botta kullanılması gereken şaft ölçüsü de 72 inç ve daha güçlü olması için de 24 volt kullandık. Yine hemen önümüzde çapa dolabımız var burada.
Yani çapa ya da herhangi malzemelerimizi buraya koyabiliyoruz güzellikle. Hemen şunu söyleyeyim, bu sök tak fişi diyoruz buna. Her zaman teknenizde bırakmak istemeyebilirsiniz sanal çapanızı. Sökmek istediğinizde fişinizi alıp sanal çapanızı ayırabilirsiniz braketten. Hemen güvertede, ön güvertede biz bu bota 4 tane ses sistemi hoparlör koyduk. İkisi önde, ikisi arkada. Hemen bu kenarlarda duruyor. Hemen güverte üstünde yine Vega'larda hepsi kullandığımız tik kaplamamız yine bu modelimizde de var. Hemen önünde de konsol önü oturma. Burada da konsol önü oturmamız var. Gayet rahat, kullanışlı, yanda tutamakları olan geniş bir alan. Hemen akabinde biz buraya balık dolabı diyoruz. Burası balık, eşya, herhangi bir malzeme. Konsolun altına doğru da derinliğe gidiyor. Zıpkın, kamışlıklar. Yani birçok malzememizi alacak bir nokta burası. İstersek buraya balık da koyup buz yardımıyla da soğuk tutabiliriz. Konsolumuzun üstünde T-top'umuz var. Alüminyum T-top'umuz. T-top'umuz hem bize gölgelendirme hem de birçok amaçlı kullanıyoruz. Mesela bu müşterimizde ön tarafa projektörler taktık. Bunu da yapmadık ama istenildiğinde güneş paneli gibi opsiyonları da bu T-top sayesinde kullanabiliyoruz. Yine T-top'un hemen arkasında burada T-top altı aydınlatma dediğimiz lambalarımız var. Dolayısıyla hem önde hem arkada aydınlatma lambalarımız olmuş oldu. Akabinde hemen pilot kabinine geçeyim. Suzuki'nin yine dijital ekranı. Burada Furuno'nun 9 inç cihazını kullandık. Burada panellerimiz var. İşte seyir lambalarımız, sintine pompalarımız, lambalarımızı yakan panellerimiz. Aynı zamanda biz livarlar koyduk buraya ekstra. Hidrolik dümen sistemi kullanıyoruz bu botlarda genellikle. Ve üstten gömme rumut kolumuz. Burada bir eşya torpidomuz mevcut. Bu da canlı livarımızın zamanlayıcısı. Arka oturmamız gayet rahat. Böyle ayakta da kullanabiliyoruz. Oturduğumuzda biraz daha rahat oluyor. Oturmamızın bir özelliği iki tarafa da katlanıyor olması. Bu da balıkta bize balık tutarken vesaire avantaj sağlıyor. Kaptan koltuğumuzun altında buzluğumuz var. Bu normal icebox, içine buz koyarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir elektrikli bir buzluk değil. Arka tarafta 3 kişinin hatta 4 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alan var. Burada sırtlıklar var. Sırtlığımızın söktüğümüzde zemindeki krom kamışlıkları kamış yuvası olarak kullanabilirsiniz ama o zaman sırtlıkları kullanamıyorsunuz. Onları sökmeniz gerekir. Biz müşterimiz onları sökmesin diye bizden ekstra bir kamışlık talep etti. Sırtlıkların arkasına bu şekilde plastik kamışlıklar monte ettik. Hemen bu kayak demirimiz. Kayakta vesaire kullanmak için güçlü bir kromdan yapılmış bir malzeme. Bu oturma alanının altında bizim canlı livarımız mevcut. Canlı livarımız hemen yanlarında küçük bu şekilde Eşya koymalık minik sahte, rapala vesaire koymak için yerlerimiz var. Arka alan oldukça geniş. Yani balık için bence ferah bir ortam. Tabii ki boyuna göre düşünmek lazım. Boyuna göre düşündüğünüzde 5.8 bu iş için bence gayet yeterli. Videoda bunu göreceksiniz belki. Bu müşterimize tuna tube dediğimiz canlı livar. Bunu demonte bir şekilde kullanacağız. Biz sistemini yaptık. Ekstra bir livar pompası koyduk mevcut livar pompasının dışında. Kullanmak istediği zaman ona bir yer hazırladık burada. Hortumlarını takıp müşterimiz onu kullanacak. Bunda kullandığımız motorumuz Suzuki'nin 140 beygiri Matte Black serisinden. Matte Black normal standart 140 beygirlerle aynı motor. Yine 2000 cc motor hacmi olan 4 silindir. Yine güçlü bir makine. 37 knotlarda bir sürat yaptık. Belki 1-2 knot daha arttırabiliriz. Ve bu bot için de çok yeterli. Klasik yine arka tarafta koç boynuzlarımız, yakıt dolum girişlerimiz vesaire Vega serisinde olduğu gibi yine bu botumuzda da var. Genel olarak botumuzun özellikleri böyle. Yine biz yukarıdan da görüntü alacağız şimdi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Vega 5.8 videomuzu bu şekilde tamamladık. Bu ve tüm videolarımızın diğer insanlara da ulaşması için lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.